Samsunspor taraftarı Adana'yı örnek gösterdi. Mustafa Demir nerede? Samsunsporlu taraftarlar Adana Büyükşehir Belediye Başkanı Zeydan Karalar'ın Adana Demirspor'a destek verdiğini, Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Demir'in ise Samsunspor'a sahip çıkmadığını belirterek tepki gösterdi. Adana Büyükşehir Belediye Başkanı Zeydan Karalar, Adana Demirspor ve primlerle ilgili önemli açıklamalarda bulundu. Başkan Karalar, Adana Demirspor'umuzun Süper Lig'e çıkması için maddi manevi her desteği vermeye devam edeceğim. Adana Demirspor'un değerli başkanıyla sürekli iletişim içindeyiz. Süper Lig Adana delikanlılığına hazır olsun demesinin ardından Samsunlu taraftarlar Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Demir'in Yılport Samsunspor'a maddi ve manevi destek vermediğini belirterek sosyal medyada tepkilerini gösterdi. Demir'in nerede olduğunu sordu. Taraftarlar Samsun'un belediye başkanı mı var? Samsunspor'a destek versin. Seçimler yaklaşınca bir atkı takarlar, olay kapanır diyerek tepki gösterdi.